Meltem. Bak kendini inatçı zannediyorsun ama beni tanımıyorsun ha.
Artık şunu anlasan diyorum. Sen sabahtan beri sorular soruyorsun ve ben cevap vermiyorum. Sence korkuyor muyum birinden?
Olabilir.
Ben kimseden korkmam. Sevdiğim insanları da satmam.
Sevdiğin mi var? Hı? Onu mu koruyorsun? Zaten söylüyorlar. Devamlı bir adamın masasına gidip duruyormuşsun. Kim o Meltem? Sevgilin mi?
Ayrıldık. Ama ayrılıklar da sevdaya dahil olduğuna göre evet.
Vay. Eski sevgili. Beraber mi açtınız mekanı Meltem? Hı? Beraber mi işletiyordunuz? Kim o? Konuş Meltem! Ne var?
Komiserim, Meltem Hanım'ı çıkarmamız lazım.
Tamam çıkar. Lan salak salak konuşma, çık dışarı.
Komiserim, müdür beyin emri. Meltem Hanım serbest kalmış.